Herkese merhabalar. Göz kapağı düşüklüğü, göz çevresi kırışıklıkları, göz altı morlukları, göz altı torbaları ve kaz ayağındaki derin kırışıklıklar. Bütün bunları giderip daha berrak bir görünüm elde ederken ciltteki geçmek bilmeyen koyu lekeler, sivilce ve akne izleri, bütün bunları temizleyip porselen bir cilt elde edebilirsiniz. Yapım aşamasında ben beş adet defne yaprağı kullandım burada arkadaşlar. Defne yaprağı içeriğindeki bileşenlerle cildi gençleştirir, yağlı ve yorgun görüntüsünden kurtulurken porselen etkisi sunar. Diğer malzeme yeşil çay. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde yeşil çay kullanıyorum. Yeşil çayın içerisinde bol miktarda yer alan bakır peptitleri kolajen üretiminin en önemli etken maddesidir arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan bir kahve fincanı ölçüsünde zeytinyağı ekliyorum. Cildi yumuşatır, göz altı şişliklerini azaltır, gözeneklerin tıkanma sorununu ortadan kaldırır, güneşin zararlı etkileriyle birlikte meydana gelen lekeleri ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Erken yaşlanmayı yok ediyor. Yüz kuruluğunu giderip güzel bir nem veriyor cilde. Zeytinyağının birçok faydaları var cildimiz için. Burada özellikle zeytinyağı kullanmanızı öneriyorum. Şimdi e, zeytinyağımızı ilave ettik. Diğer taraftan cildimize biraz daha da böyle nem versin diye, çünkü uzun süre cildi nemli tutma özelliğinde olan gliserin ekliyorum. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde. Cilde nem terapisi uygulayan gliserin kırışıklıkların görünümünü azaltır ve yaşlanma belirtileriyle mücadele eder. Güneşin zararlı ışınlarına karşı cildi korur. Cildin P H dengesini sağlar, cilt tonunu eşitler ve yüzü pürüzsüzleştirir. Şimdi bunları öğütücünün içerisine aldıktan sonra hemen öğütüp geliyorum arkadaşlar. Bunu aynı zamanda şöyle küçük bir kavanozun içerisine koyup bu yağdan dudaklarınıza da uygularsanız çok da güzel bir dudak koruyucusu etkisi de bulunuyor arkadaşlar. Kışın özellikle bu şekilde bu yağı kullanmanızı öneririm. Şimdi bunu ısıya dayanıklı olan bir tabağın içerisine hemen aktardım. Ve burada buna su banyosu yaptırıyoruz. Hemen pamuklu bir bez koydum. Bir bardağı su, bir su bardağı su ekliyorum ve ocakta bu beş dakika kaynayacak arkadaşlar. Sadece yağın ısınmasını sağlıyoruz. Bakın bu şekilde beş dakika bunu kaynatıyorum ve ocağın altını kapatmadan önce şöyle iyice bir karıştırıyorum ve sonrasında bunu kapatıyorum.
Kapatıyorum. Su soğuyana kadar bunu bu suyun içerisinde bırakıyorum. Su soğuduktan sonra bunu tekrar şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Yağın ısınmasıyla birlikte defne yaprakları ve yeşil çayın bütün özleri bu yağa geçmiş oluyor. Şimdi bunu çift süzgeç yardımıyla cam bir kavanozun içerisine süzüyorum. Süzdükten sonra e, üzerindeki o posaya baskı uyguluyoruz. Tamamen yağın alta geçmesini sağlıyoruz ve süzgeçteki posayı atmıyoruz arkadaşlar. Onunla çok güzel bir tarif geliyor. Şimdi bunu süzdüm. Peki bunu nasıl saklarım? Bunu kapağını da kapatıyorum kavanozun. Buzdolabında bitene kadar saklayabiliyorum. Bakın çok güzel bir yağ oldu. Bunu nasıl kullanacağız? Her akşam yatmadan önce sorunlu olan bölgelere sadece bir damla cildinize şöyle nazikçe bir iki dakika boyunca masaj uygulayın ve cildiniz tarafından emilimini sağladıktan sonra sabah kalktığınızda yüzünüzü ılık suyla yıkamanız yeterli. Geceden sabaha cildinizde bekletin bu karışımı. Çok faydasını göreceksiniz. Her gün günlük uygu-, kullanıma uygundur. Diğer taraftan posaları atmamıştık. Bakın hemen onları ne yapıyorum? Demleme aparatımın içerisine aktarıyorum ve üzerine bir kahve fincanı çaydanlıkta kaynatmış olduğum sıcak suyu içerisine ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. altı yedi dakika kadar bunu demliyorum. altı yedi dakika sonra bunu bir e, sprey şişesinin içerisine hemen süzüyorum arkadaşlar. E, bakın bu şekilde sprey şişeniz varsa hemen onun içerisine süzün ve kalan o boşluk kısmını da e, gül suyu ilave ettim ben. Gül suyu ile tamamlayabilirsiniz kalan boşluğunu. Gül suyu da çünkü cildin P H dengesini e, koruyor ve güzel bir de bakım yapıyor cilde. Bu karışımı da yine göz çevresi dahil komple cildinize sorunu olan bölgelere uygulayabilirsiniz. İkisini birlikte kullanacaksanız ilk önce şunu belirteyim. Hazırladığımız bu su tam yedi gün buzdolabında muhafaza edilebiliyor. yedi gün boyunca her akşam komple yüzünüzü bununla silin, temizleyin ve ellerinize de mutlaka uygulayın. Boyun, dekolte, eller güzelce bir uyguladıktan sonra cildiniz tarafından bunun kurumasını bekleyin. Kendi halinde kuruduktan sonra üzerine yağını sürüp o şekilde e, sabahleyin kalktığınızda yüzünüzü ılık suyla yıkamanız yeterlidir. Evet, kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi, beğen butonuna bas ve tarifi çevrenizle paylaşmayı sakın unutmayın. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar.
Bu yağ buzdolabında bitene kadar muhafaza edilebiliyor. Cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde. Serum da buzdolabında yedi güne kadar muhafaza edilebiliyor arkadaşlar. yedi günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Bu uyarıları da yaptıktan sonra hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda sizlere güzel bir deniz manzarasıyla hoşça kalın demek istedim.